Merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp ve bir dinozor savaşında da beraberiz. Bugünkü yarışmacılarımız bir Postosuchus, bir Spinosaurus, bir Dilophosaurus ve bir Triceratops. 4 kişilik büyük ve acımasız bir savaş olacak. Postosuchus'un hakkında bir bilgim yok. Dört ayak üstünde yürüdüğü, adı ve etçil olduğu dışında. Spinosaurus'u tanıyorsunuz. Triceratops'u da. Dilophosaurus anlatayım. Dilophosaurus saldırdığında ya da kendini korumak istediğinde yanındaki ne derler işte kalkan diyelim, kalkanlarını açar. Ağzından zehir püskürtebilir. Ve etçildir. İşte. Hadi başlasın. Spinosaurus av peşinde. Postosuchus da av peşinde. Dilophosaurus da av peşinde. Triceratops otlarını yiyor. Dilophosaurus Triceratops'u görüyor. Hemen ona doğru saldırıyor. Orada bir kavga oluşuyor. Postosuchus Spinosaurus'u, Spinosaurus ise Postosuchus'u görüyor. Spinosaurus hemen Postosuchus'u dev pençeleriyle yere yatırıyor. Postosuchus kuyruğunu kullanarak onu düşürüyor. Postosuchus onu ısırırken Spinosaurus bir anda ona bir tekme atıyor. Ve ayağa kalkıyor. Postosuchus şaşkınken tekrardan ayağa kalkıyor. Hemen Spinosaurus'un üstüne çıkıyor. Hemen onu ısırıyor. O kavga devam ederken Dilophosaurus ve Triceratops arasında kavga giriyor. Dilophosaurus Triceratops'un üstünde onu bayıltmaya çalışıyor. Triceratops onu yere yapıştırdı ve boynuzlarını ona saplamaya çalışıyor. Dilophosaurus tekrardan ayağa kalktı ve onu ısırdı. Bir parçasını kopardı ama Triceratops hala canlı. Dilophosaurus büyük silahını kullanıyor. <coughs> Triceratops'a zehrini verdi. Triceratops çok şey bir şekilde, kötü bir şekilde. Dilophosaurus zehir vermeye devam ediyor. Çıs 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 çıs. Triceratops ölüyor. Dilophosaurus onu yiyor.
Karnını doyurdu. Dilophosaurus, Postosuchus ve Spinosaurus arasında geçen kavgayı görüyor ve bu kavgaya bulaşmaya çalışıyor. İki dinozora da zehrinden fışkırtıyor. Çıs, çıs. Postosuchus Spinosaurus'un darbeleri ve <clears throat> Dilophosaurus'un zehri sayesinde ölüyor. Spinosaurus ayağa kalkıyor. Spinosaurus çok Postosuchus'un hamleleri yüzünden çok, çok baygın şekilde. Ve Dilophosaurus'un zehri onu öldürmek için yetebilir. Ama Spinosaurus son canlarıyla hala savaşmaya devam ediyor. Bir pençesini ona sokuyor. <clears throat> Ama Dilophosaurus hemen oradan kalkıyor. Spinosaurus ısırıyor, ona zehrini veriyor. Ve küçük ve en güçlü dinozor olmasa da Dilophosaurus bu büyük kavganın galibi oluyor. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.